Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Şimdi böyle bir takoz parçam var. Şunun altına sığacak kadar bir M D F parçası. Şimdi öncelikle şu takoz parçasına bunu sabitleyeceğim böyle düzgün bir şekilde.
Öncelikle takozuma makinenin iz düşümünü çiziyorum yaklaşık olarak.
Şimdi şöyle işaretledim. Bunu ikiye kestim çünkü makinenin burası biraz daha geniş, arka tarafı biraz daha dar. Tek parçaya buraya kanal açmak yükseklik farkı olduğu için biraz zor olacaktı. O yüzden böyle böldüm. Gerekirse tekrar yapıştıracağım. Böyleydi bu arada bu. Hı. Şuradan başlıyoruz. Şöyle hafif bir göz kararı alacağım orayı. Şöyle azıcık, çok azıcık dalacağım. Bunları şu M D F'nin kalınlığı kadar keseceğim ki bu yere dokunsun. Bunları altından tıraşlayıp geliyorum. Bir zımpara takalım. Evet, şu an iyi gibi. Gerekirse bunun altına şim koyup yükselteceğim. Şimdi bunu buraya böyle tutturacağız. Bu şekilde. Şimdi şurayı böyle boşaltacağız. Şu zımparaya göre. Yani zımparadan biraz daha büyük de olabilir tabii. Büyük olacak. Tamam. Şu mesafeyi aynen şuraya da taşıyacağım. İki buçuk. Evet, şuradan uçuracağım. Şuraları yuvarlayacağım. Aynı şekilde buraları da sonra devam ediyoruz.
Uh, çok oldu. Çok oldu. Şunu alalım birazını.
Şimdi takozlarımı M D F'ye yapıştırmaya çalışıyorum.
Evet, şöyle.
Şöyle iki vida atacağım. Bunları biraz sonra makineyi kelepçeyle bağlamak için kullanacağım.
Şimdi şöyle güzel bir kelepçem var. Bu kelepçeyi buradan geçireceğim. Bunu da buraya böyle koyacağım.
Çok fazla sıkıp makinenin gövdesine veya motoruna zarar vermemek lazım.
Evet, iyice sıktım. Şu an tamam gibi. Sen şöyle dur şimdilik. Şöyle tutacağız. Şöyle bir zımpara takayım, ona bakayım nasıl olacak. Evet, artık daha sağlam.
Planyalanmamış bir ceviz ağacında deneyeceğim öncelikle.
Bakın bu planyalanmamış bir tahtaydı. Neredeyse dümdüz hale geldi. Bu aparat olmadan bu spiral taşlama makinesiyle bunu yaptığımızda dalmalar yapabiliyor. Tahtayı böyle düzgün bir şekilde işlemek çok zor oluyor. Çok ustalık gerektiriyor. Ama bununla çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz.
Özellikle masa, sehpa, sofra gibi şeyler yapıyorsanız bu aparat işinizi çok kolaylaştıracaktır. Neredeyse hiç dalma yapmadan yüzeyi temizlemenizi sağlıyor.
Tabii bunu biraz daha ergonomik hale getirmek lazım. Bu deneme sürümü. Ben bunu biraz daha geliştiririm. Bir de bu makine için değil de kablolu bir makine almak lazım. Bu makine zımpara yapmaya çok uygun değil. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.